Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Güneş. Bugün size kitap kritik köşemizde yeni bir kitaptan bahsedeceğim. Teoman'ın son romanı Sayın Bay Rock Yıldızı. Kitap Doğan Kitap'tan çıktı iki bin yirmi dört yılında. Bende birinci baskısı var. Kitap üç yüz yirmi yedi sayfa. Teoman deyince anı kitabı, otobiyografik bir kitap gibi düşünebilirsiniz ama öyle değil. Bir roman yazmış ama romanda insanda bunu çağrıştıracak şekilde kendine benzeyen bir karakteri anlatıyor. Daha sonra detayına değineceğim. Bence kitap çok başarılı. Yani okursanız çok zevk alacağınızı düşünüyorum. Bu arada roman nasıl söyleyeyim? Artı on sekiz, yani büyükler için yazılmış. İçinde sağlam fikirler var. Ama bunları anlatırken Teoman cesur davranmış, sözünü sakınmamış, yani doğru bildiğini açık şekilde yazmaktan çekinmemiş, yanlış olduğunu düşündüğünü yine çok açık şekilde yazmaktan çekinmemiş ve Timur'un hayatını grafik şekilde anlatmayı da hani nasıl yaşıyorsa öyle anlatmaktan da çekinmiyor. Timur çünkü psikolojik sorunları olan biri ve bu yaşadıklarını romanda olduğu gibi anlatıyor. Nasıl olduğu gibi anlatıyor kitabı? Timur'un kafasında yaşıyoruz. Ne demek bu? Birinci tekil şahısta yazmış ve genellikle Timur'un düşünceleri içinde kayboluyoruz. Yani bu anlatım tarzı güzel olmuş. Kitabı okumaya başladığınızda dikkat edeceğiniz ilk şeylerden biri, çok fazla böyle uzun uzun tasvirler, anlatımlar yok. Kısa kısa cümleler var. Bu da Timur'un karakterine bir gönderme bence. Yani yine ona birazdan değineceğim. Bu kısa kısa olmasının sebebini ben Timur'un aslında her şeyden sıkılmış, bıkmış bir adam olmasına bir gönderme, bir onu yansıtan bir özellik olarak vermeye çalıştığını düşünüyorum. Ama kitabın temposu ise bu sıkılmışlığa, bu her şeyden bıkmışlığa kontrast olacak şekilde hızlı bir şekilde akıyor. Bu da kitabı çok hızlı bir şekilde okumanızı sağlayacaktır. Eğer kaptırırsanız birkaç günde bile, bir hafta sonunda bile bitirebilirsiniz. Öyle güzel yazılmış bir kitap, insanı yormuyor. E, o yüzden ben çok başarılı buldum. Kitaptan nereden haberim oldu derseniz, Flu T V'de geçenlerde gördüğüm bir arınma gecesi programında Teoman konuk olmuştu. Orada kitabı irdelediler. Bu vesileyle de İlker Canikligil'e değinmiş olayım. Flu T V'nin sahibi son yaşanan olaylardan sonra kendisi tutuklu yargılanıyor. Tutuklu yargılanmaya gerçekten gerek var mı bilmiyorum. Birçok farklı örnekte olduğu gibi tutuksuz yargılanmayla da adalet yerini bulabileceğine inanıyorum. Bir an önce özgürlüğüne kavuşursa biz de programlarına kaldığı yerden devam edeceği günleri görmüş oluruz diyeyim. Daha fazla sözü uzatmayayım bu konuda. Bu parantezi kapatayım. Kitaba dönecek olursak, Timur kırk altı yaşında. Kitap bence iki bin on beş iki bin on altı yıllarında geçiyor. Neden? Çünkü bir yerde David Bowie ölüyor.
David Bowie'nin öldüğünün haberini alıyor Timur ve üzülüyor çünkü kahramanlarından biri. E o zaman David Bowie iki bin on altıda öldüyse kitapta o dönemlerde geçiyor olmalı. Çıkarımı yapabileceğiniz bir yer daha var. Kitabın sonunda bir yeni bir kitap çıktı diyor. Bunu okur musun? Eski karısı getiriyor. Sevdiği bir yazarın kitabını. O kitabın çıkışı ise iki bin on üç. Ha, o yüzden iki bin on üç iki bin on altı arasında herhangi bir yerde geçiyor bu kitap. Belki de o üç yıl içindeki anılardır. Bilmiyorum. Şimdi oraya da değineceğim. Kitapla ilgili genel konuştum. Dediğim gibi ben beğendim. Şimdi spoilerlı kısma geçeceğim. Şimdiden uyarayım. Kitapla ilgili kısımları detaylı olarak vermeye başlayacağım. Buradan sonrasını dinlemek istiyorsanız tabii benimle kalın ama kitabı okuyup da dönmek istiyorsanız da anlayabilirim tabii bunu doğal olarak. Kitaba dönecek olursak Rockstar, yani Sayın Bay Rock Yıldızımız her şeyden sıkılmış, bıkmış, yaşlandığını hisseden yalnız bir adam. Etrafındaki hemen hemen her şeyden de nefret ediyor. Çoğu zaman bunu söyleyemeyecek kadar da bu olayı umursamıyor aslında. Timur genelde etrafına rol yapıyor. Boşanmış Timur. Bir tane kızı var. Kızının yanında da mutlu bir adam imajı çizmeye çalışıyor. Aslında sonuna kadar mutsuz. Yani depresyonda, uyku problemleri yaşıyor. Yani anksiyetesi var. Yani bir sürü sorunu var. Çocukluk travmaları var. Yani işte bunları hani çok yansıtmamaya çalışıyor kızına. Mutlu bir adammış gibi görünmeye çalışıyor ama beceremiyor. Kızı bunu fark ediyor. Yani rol yapıyor işte herkese, etrafındaki herkesle oynuyor biraz. Kimseyle gerçekten ilgilenemiyor. Çok gıcık biri. Etrafına karşı çok gıcık aslında. Ama çoğu zaman önemsemediği, umursamadığı için bunu her insanlara gösteremiyor. Tezat bir durum daha var psikolojisinde. Yani artık diyor, öleyim de kurtulayım gibi bir havada çoğu zaman. Yani bitsin artık, sonuna gelelim, çok yaşlandım zaten falan diyor ama ölümden de ölümüne korkuyor. Nasıl anlıyoruz bunu? İşte jiplere binmeyi sevmiyor. Çünkü çok sallanıyor diyor yolda. Otobana çıkmaktan korkuyor. Otobandaki tırlardan korkuyor. Annesine gittiğinde annesi çok yaşlı ve hasta, zor yürüyor. Arkadaşları geliyor annesinin. Onlar da çok yaşlı insanlar. Hani onları gördüğünde, o hastalıkları gördüğünde, yaşlılık hastalıklarını gördüğünde ölümü görüyor adeta ve ölümü gördüğü için orada annesinin yanında da çok duramıyor bu nedenle. O yüzden hem ölmek istiyor hem de ölümden çok korkuyor. Tezatlar yaşıyor kendi içinde Timur. Timur'la Teoman'ın benzerliklerine gelirsek buraya değineceğimi söylemiştim. İkisinin ismi de eski Türk isimleri. Timur, Teoman, eski Türk beyleri. kırk altı yaşında iki bin on altıda. E, Teoman da o yaşlardaydı. Benzer bir yaştalar, akranlar yani. İkisi de evlenip boşanmış. İkisinin de bir kızı var. İkisi de babasını erken yaşta kaybetmiş. İkisi de annesi yaşlanmış haliyle ona eşlik ediyor hayatta. İkisi de tek başına yaşıyor. İkisi de biraz serseri. İkisinin de kadınlarla arası iyi. Yani Teoman'ın çizdiği imajla karşılaştırıyorum. Sonuçta Teoman'ı tanımıyoruz ama işte basından, medyadan tanıdığımız kadarıyla. Yani Timur ve Teoman hem aynı kişi hem değil. Buradan bir çıkarım yapmamız gerekirse Timur, Teoman'ın bir dönemi olabilir.
Yani yaşadığı bir dönemi bize jenerik biçimde anlatıyor olabilir. Timur Teoman'ın hayali olabilir. Timur Teoman'ın alt kimliklerinden biri olabilir. Yani Timur'u yaratmış, kendinden çıkarmış ama direkt kendisi mi derseniz ah, olmayabilir. Zaten kendisi de bunu ben değilim o diyerek Flu T V'deki programda inkar etmişti. Timur diyor farklı biri. Yani Timur'un yaşadıklarını ben yaşamadım dedi. Ama o kadar benzerlik koymuş ki ortaya sanki oymuş gibi algılıyorsunuz bir yerden sonra. Timur'a dönecek olursak mesela Timur'un kafasında sürekli planlar var. İşte bir şeyler yapacağım diyor. Ne yapacağım diyor. David Bowie hayranı. Ben de onun gibi spoken word, işte böyle bir hikayesi olan bir albüm yapacağım. Artık bu eski şarkılarımı söyleyip söyleyip durmaktan vazgeçeceğim. Kimseye hitap etmese de sanat için bu işi yapacağım. Bir kitap yazacağım. bin dokuz yüz doksan dört berbat bir yıldır romanı var kafasında. Onu yazacağım diyor falan ama hiçbirini yapmıyor. Hatta yani bu uzun vadeli planlarını geçtim. üç dakika sonra ne yapacağını bile değiştiriyor. O gün karar verdiği şeyi ertesi gün vazgeçebiliyor. O yüzden Timur biraz kendi içinde çelişkiler yaşayan bir insan. Kitapla ilgili dönecek olursak benim notlarıma, kitap okurken notlar almıştım. Notlarıma bakıyorum. Notlarım Timur'un kafasındaki orijinal hikaye, orijinal fikirler aslında. Timur her şeyle ilgili bir fikri var ve bu fikirlerini bize anlatırken az önce de söylediğim gibi dürüst olmaktan çekinmemiş ve bunu çok sert bir şekilde anlatıyor çoğu zaman. Ve çok genelde genel kabul görmemiş ama aslında herkesin ya aslında öyle diyebileceği fikirleri çatır çatır yazmış. Birazdan ona da değiniriz. Bu arada kitap böyle sadece fikirler arasında gidip gelen, sonu başı belli olmayan bir kitap gibi algılamayın. Kitabın giriş, gelişme ve sonucu bence gayet iyi. Kitap sonuna doğru bir pik yapacak. Orada yaşanan olaylardan sonra da bir huzura erme, bir rahatlamayla final verecek. Nasıl söyleyeyim? Bir yıldan kısa bir süreyi anlatıyor bence kitapta. Ve bizi o bir yılın içinde ne olduğu belirsiz olaylarla neresinde başlayıp neresinde bittiği belli olmayan bir yerde bırakmıyor. Sadece fikirlerini anlatmak için bize bir hikaye sunuyor. Ben o hikayeyi de satın aldım. Timur'un hayatı antidepresan ilaçları, uyku hapları ve yoğun viski, vodka şatlarıyla ilerliyor. Ve yani kitapta o kadar çok içki içtiği sahne var ki artık yani karaciğerinin iflas etmesi lazım ama Timur'a alkolik diyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Timur enteresan. Mesela Luna Park'a götürüyor kızını. Orada bir güvenlik görevlisi ona diyor ki ay ne kadar da yaşlanmışsınız diyor bir anda şuursuzca. İçinden gülerek ne kadar şuursuz salak bir kız ya diyor. Ama arabasına döndüğünde sinirleniyor. Keşke bir şeyler deseydim. Rockstar gibi davransaydım diyor. Sonra vazgeçiyor. Yine aman diyor, boş ver ne gerek var diyor. Annesi sık sık ona şey diyor, iyi ki bir kızın oldu da artık yalnız kalmayacaksın diyor. Çünkü annesi gittikten sonra kendisi oğlunun hayatta yalnız kalmasını istemiyor. Timur da kızı için yaşamak istiyor. Bildiğim kadarıyla Teoman'ın da müziğe geri dönmesi kızıyla ilgiliydi. Yani param bitti dediği şey aslında kızının geleceğini garanti altına almak için müziğe dönmüştü. Yanlış hatırlamıyorsam bir röportajında öyle söylüyordu. Timur'da birebir aynı şeyi görüyoruz. Timur'da param bittiği için geri döndüm diyor müziğe. Bir ara müziği bırakmış yani. Timur'un hayatından bir sürü kız gelip geçiyor ve sürekli hayatına, gece hayatında giren, barlarda giren kadınlar, nasıl söyleyeyim, onun için viski shot gibi giriyor. Biraz beğendiği zaman ona takılıyor ama hani çok uzun süreli bir ilişkiye uzun süre başlayamıyor. Bir yerden sonra bir kız arkadaşı olacak Zeynep. Onunla da ilişkileri git gelli olacak. Aralarındaki dinamik bir yere gidecekmiş gibi zaten görünmüyordu. Zaten de gitmeyecek. Sonunda da ayrılacaklar. Ve yani Zeynep'i mesela aldatmaktan çekinmeyecek sinirlendiğinde. Mesela kızıyla ilgili bir az önce söylemiştim, fikirlerini söylemekten çekinmiyor diye. Bizim gibi insanların kızı diyor para kazanmayan asalaklar olacak. Çok para bırakmayayım ona diyor, yani kocası olacak kişiye yedirmesin. Yeşilçam'daki fabrikatör aslında haklıydı diyor. Yani çok zıt fikirler ama e, okurken size sunduğu argümanları satın alacaksınız bence. Mesela şey diyor, hiçbir şeyi takmadan yaşadım iyi ki. Başkaları için elini kirletemeyecek kadar aklım vardı. Yani böyle güzel fikirler, güzel cümleler göreceksiniz kitabın içinde bu şekilde. Diyor ki okulda diyor işte on yedinci yüzyılda peruk takan birinin bestelediği ölmüş şarkıları piyanoda tekrar çalarak sanat yaptıklarını düşünüyorlar falan diyor. Kitapta birçok kitap, birçok filme gönderme yapıyor. Çoğu, çoğu demeyeyim, neredeyse tamamı art house işler. Yani şey değil yani, yani en sevdiğim film Gladyatör gibi değil. Ciddi sanat filmlerinden bahsediyor. Bunları irdelemiş. Bunları gençliğinde yalayıp yutmuş yani bu kitapları. Sevdiği yazarlardan bahsediyor. Belki çoğunun adını ilk defa duyacaksınızdır okuduğunuzda. Ve sonra diyor ki ben bunları niye okudum? Boşuna okumuşum diyor bazı yerlerde. Sanat diyor kimsenin umurunda değil. Bir yerde mesela o kadar çok kopuyor ki artık şeyden gerçeğe gitmek için, yani o gerçeklik algısını yakalamak için pavyona gidiyor. Kızı piyano dersi alıyor, piyano çalıyor okulda. Onu arabayla giderken Aleyna Tilki açıyorlar. Ah diyor işte gerçek burada. Yani mesela hem onlarla hayatını geçirmiş çünkü akademik geçmişi de var karakterin, Teoman'da olduğu gibi. Teoman da bildiğim kadarıyla sosyoloji mezunu olması lazım ve sonra işte yüksek lisans yapmış. Bu karakterde de bunu görüyoruz Timur'da da. Ama dediğim gibi böyle bir ikilem yaşıyor sürekli. Hani sanat çok önemli. Sanat, spoken word albüm yapacağım, roman yazacağım falan diyor. Sonra diyor ki sanat kimsenin umurunda değil. Yani bu en ağzımı biraz bozacağım. Bu entel dalyaraklar kimin sikinde diyor mesela.
Bu arada dediğim gibi Teoman kitabı yazarken lafını falan sakınmamış. Kitap söylediğim gibi bir çocuk kitabı değil. Büyükler için yazılmış bir psikolojik hikaye. Mesela fikirleriyle ilgili gelgitlerinden biri bir yerde artık dağıtıyor, evde kusuyor, işte kızlar falan gelmiş evine, onlar korkuyorlar falan. Bir yakın arkadaşı var Volkan diye. Ertesi günün sabahında David Bowie'nin öldüğü haberini aldıktan sonra onu alkol bağımlılığı tedavisine aslında ikna ediyor. O da başlayacakmış gibi gidiyor doktora, ilacını alıyor ama erteliyor hemen bir gün sonra. Bakıyor yani alkol içmeye meye dayanamıyor çünkü. Alkolik, eli titriyor, sigara bağımlılığı var. Yani yoğun bir sigara bağımlılığı var. Mesela fotoğraf sergisine gidiyor. Fotoğraf sergisindeki arkadaşının çektiği fotoğraflardaki işin kalitesini görüyor. Ama diyor bir ben fark edeceğim herhalde diyor. Buradaki kimse anlamayacak diyor. Hızlı yaşadım, genç ölemedim, geçmiyor zaman diyor. Ama aslında ölümden korkuyor. Zeynep'le artık sevgili oluyorlar ve ilişkiye başlıyorlar bir yerde. Az önce söylemiştim. Kitabın bir yerinden sonra araları bir yerde bozulmaya başlıyor. O yer kitabın tam ortası. Orada ilk defa Sayın Bay Rock Yıldızı diye hitap ediyor Zeynep ona ve ondan sonra aslında araları bozuluyor. Burada Zeynep karakteri zengin, yani genelde zengin kızları, zenginlerin kızlarıyla çıkıyor. Zeynep de zengin. Baba parasıyla kültür satın alanlara gıcık oluyor. Sinir oluyor onlara. Diyor ki mesela inşallah benim kızım da bunlar gibi olmaz. Louvre'da sıraya girip Mona Lisa fotosu çeken beyinsizlerden olmaz diyor. Keşke diyor bir yerde futbol seyretmeyi sevseydim. Böylece zaman geçirdim diyor ama hiçbir şeye dayanamıyor. Zaten bu dikkat kapasitesiyle futbolun karşısına geçip saatlerce televizyona bakma ihtimali yok bence. Zenginlerle takılıyor ama zenginlerden hiç hoşlanmıyor. Kendini sanatçı gibi göstermeye çalışanlardan hoşlanmıyor. Bir felsefe profesörüyle konuşurken onu felsefe bilgisiyle ezecek kadar felsefe biliyor. Ama bunu kendi hayatında aslında o kadar da göstermiyor. Bir yerde annesi ve kızı Bodrum'a taşınmaya karar veriyorlar. Psikoloğa gidiyor. Orada patladığını görüyoruz. Nasıl göreceğim? Nasıl geleceğim? Gelmeyi deniyor, olmuyor. Kızıyla arası limoni. Limon demeyeyim de bozuk. Çok küçük kızı aslında. Onu iyi tutmak için az önce de söyledim. Yalan söylemekten çekinmiyor ama kızı bir türlü onun bu hallerine şey yapamıyor. Yani farklı biri Timur çünkü. Evde oturup televizyonda dizi seyredecek bir adam değil asla. Zeynep de bir yerden sonra kopuyor. Bir bara gidiyorlar. Orada ikisi de başkalarıyla karıştırıyor birbirinin gözü önünde ve neredeyse umursamamaya başlıyorlar. Şairler gecesine gidiyor. Orada da iş biraz kopuyor. Mesela burada işte Küçük İskender geliyor, kitaba konuk oluyor. Gerçek karakterler giriyor, çıkıyor. Şairler gecesinde böyle Timur'un içindeki ilk kez şeyi görüyorsunuz. Böyle bir acıma duygusunu. Bir acıma duygusu mu, bir şefkat mi besliyor bilmiyorum. Orada bir kız sahnede düşüyor, ona çok böyle güzel bir kız değil. Hani kendi standartlarının çok altında. Timur böyle güzel kızlarla hep birlikte oluyor. Ama ona bir acıma duygusu hissediyor ama diğer bütün birlikte olduğu hiçbir kadına aslında hiçbir acıma duygusu hissetmiyor. Kadınlar onun için viski şatlar gibi. Viski şatları da sıralıyor. Alkol biraz etki etmiyor onu, sürekli içiyor ve bir yerden sonra artık kopuyor aslında.
Viski, vodka derken kadınlara da öyle davranıyor. Bence sadece kullanıyor, öyle söyleyeyim. Sanat sepet tayfayı seviyor ama cebinde beş kuruş olmamasından aslında onlardan bir bakıma da nefret ediyor. Yani bir yerde şey diyor, Orhan Veli diyor sevgilisine mektup atama, atamamıştı diyor cebinde parası olmadığı için. Bence delirmiş bunlar diyor. Ama diyor zengin kendini kültürlü zannedenlerdense ben bu şairlere daha yakınım belki de diyor. Mesela şey konuşuyorlar işte, Zeynep'in yanına gidiyor bir yerde. Orada arkadaşları Zeynep'in yeni bir yer açılmış, yeni bir mekan açılmış, şu filmmiş, bu filmmiş derken şey diyor mesela Parazit filmi, art movie taklidi yapan zır toplar diyor mesela. Fon peşindeki dilenciler diyor. Sonra ben diyor ki ben böyle olmayayım, böyle bir şey yapmayayım, ben şöyle yapayım diyor. Hiçbir zaman yapmıyor. Zeynep ona çok sert gerçeklikleri söyleyen bir karakter olarak var kitapta. Ona bütün gerçekleri aslında suratına sert bir şekilde vuran karakter Zeynep. Bu da onu bir yerde sinir ediyor aslında, gıcık oluyor ve onu ezmeye çalışıyor bir yerden. Sonra da ayrılacaklar zaten kötü bir geceden sonra. Tek sevdiği insan herhalde hayatta kızı, biraz da üniversiteden arkadaşı Volkan. Volkan caz müzik yapıyor. Cebinde beş kuruş parası yok. Yani yok demeyelim de geçinemiyor. Zar zor geçiniyor ama Timur çok zengin. Ama Volkan'ı gidiyor izliyor falan caz şeyini. Volkan her düştüğü yerde yanına geliyor. Onu bir yer şekilde, bir şekilde ayağa kaldırmaya çalışıyor. Ama kitabın bir yerinde Volkan'la ilgili kötü bir haber alacak ve bu Timur'u daha kötü bir hale getirecek. O andan sonra Timur tamamen kopuyor ve kendini neredeyse evini yakacak duruma getirmiş. Oradan oraya atarken buluyor ve Timur'u bir akıl hastanesine yatırıyorlar. Ve uzunca bir süre, birkaç ay bir tedavi görüyor. Kendini huzurlu hissetmeye başlıyor. Orada da doktorla yaptığı diyalog, doktorla yaptığı konuşma bence çok iyi. Kitabın iyi yerlerinden biri yine bu olaylardan önce Zeynep'le, Zeynep'in evinde yaptığı görüşme. Orada mesela politik doğruculuğa çakıyor. Kendini parayla kaliteli bir insan gibi gösterme çabasına çakıyor. Çok yere vuruyor Teoman yani. Ama kitabın sonunda artık bir huzur kısmı var. Biraz duygusal bir huzura eriyor bu hastane macerasından sonra. Biraz rahatlıyor ve kapıdan çıktığı ilk anda kitabın başındaki o serseri Timur'a geri döndüğünü fark ediyoruz. Nasıl fark ediyoruz? Menajeri geliyor, menajerine ve şoförüne bağırıyor. Niye bağırıyor? Arabasının jantlarını değiştirmişler. Arabasının jantları paslanmış, metalik jantlar yerine siyah jantlar koymuşlar. Ve tekrar işte o sanat gözü, o estetik gözüne uymayan bir şeyi gördüğü anda çok sinirleniyor ve o eski kitabın başında gördüğümüz serseri Timur tekrar geri dönüyor. Kitap da orada bitiyor. Dediğim gibi ben kitabı bir çırpıda bitirdim kendi okuma tempomda, böyle söyleyebilirim. Çünkü İş güçten çok zaman da bulamıyorum ama bulduğum zamanda da okudum. Okuduğum zamanda da bayağı bir sayfa ilerledim. Boş zamanınız varsa bir hafta sonunda ya da bir hafta içinde bitirebileceğiniz bir kitap. Bu yüzden öneriyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son bir şey ekleyeceğim. Kitabın içinde birçok kitap, birçok film göndermesi yapıyor. Bunları araştırıp izlerseniz de kendinize çok şey katacağınızı düşünüyorum. Bazıları için en azından. Yani bazıları belki çok sıkıcı ve hiçbir şey, hiçbir anlam ifade etmeyecek günümüzden baktığınızda ya da sadece kitabın o anki anı için yazılmış şeyler ama bazıları ise farklı ufuklar açabilecek kitaplar, hiç görmediyseniz ya da okumadıysanız onları da tavsiye ederim. Kitabı okuduğunuzda göreceksiniz. O da kitabın içindeki sürprizlerden biri olsun. Tekrar beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.